Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut Eray. Şimdi babamla FIFA 26 oynayacağız. <coughs> Biraz hasta olduğum için arkadaşlar öskürebiliyorum. Pardon. Şimdi takımları seçeceğiz arkadaşlar.
Aston Villa.
Ben Barcelona aldım arkadaşlar.
Oo.
Ben Barcelona.
Liverpool mu alsam ki? Ne alayım?
Bence Manchester United.
Arsenal alacağım ben yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Barcelona Arsenal maçı yapacağız.
Severim. Arsenal'ın neredeyse logosunu seviyorum ya.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Klasik.
Beyaz alayım, karışmasın.
Karışmasın, evet. Babamın evet.
Takımlara bakalım öncelikle.
Ben de Yamal, Raphinha. Normal şeyin takımı yani. Değişiklik yok gibi.
Aşağıda birileri varsa yukarı alabileceğim. Stoper.
Bunu değiştirelim.
Şunu değiştirelim. Stoper olsun. Sol bek. Takımda da sol bek yokmuş ya.
Sen takımı tanıyor musun baba? Lan.
Ne yapıyor? Evet, tamam ya.
SL.
SLO.
SLG SND.
O girmez şu anda. Sol kanatla ilgili şey yok.
Tamam. Benim takım hazır arkadaşlar. Babamınki de hazır.
Aa, yanlış bastık.
Şimdi maçımıza gideceğiz.
Tamam, bir tekrar.
Yanlışlıkla bastığı için. Şimdi maçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
EA TV'de nefis bir maç.
Evet.
İki takım kıyasıya bir...
Daha sonra kanalımızı takip edip videoları beğenmeyi unutmayın.
Merhaba değerli futbol severler.
Evet. Bu arada diğer videolarımızı beğenmeyi de unutmayın.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Evet.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Şimdiden teşekkürler.
Evet.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Hop.
Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Benim oyuncuda bir şey çıktı.
Benim santrafor şeyin de adını da söyleyemiyorum ki.
Barcelona Arsenal'le karşılaşıyor. Teşekkürler Özkan. Bu maçı
Tekrar bir hata oldu. Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir oyundan çıktı.
tüm futbol severler adına Ödegaard kaleye bir şut.
Aynen, bir oyundan düşme hatası oldu.
Süper bir hareket.
Hemen geri geldik.
Uçarak kurtardı.
Ve ben sizi kırmaya geri geldik.
Ceza sahasının içine doğru.
Hop, iki gece yapmışım şey ya. Gözümü ağrıtıyor daha.
Bunun koşması var galiba.
Bakayım.
Hop.
Rengin adı ne, kalorifer gibi.
Şimdi rakibini arkada bıraktı.
<laughs>
Hayır.
Ve
Ne?
Ah be.
kademedeki takım arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor.
<laughs>
Öyle bir şey yazıyor aşağıda.
O ne kanka?
Ne için vurdum?
Sert vurdu ama top kalenin
Vurdum, pas mı attım?
Vurdum.
yakınından bile geçmedi.
Kalorifer.
Şut için uzak bir mesafeydi.
<laughs> Ben
Şansını denemek istedi.
Vurmuyor mu Saka?
üşüdüm ya.
Saka yukarıdan.
Barcelona topu ileriye taşıyor.
Hop, yapma yapma.
Lamine Yamal atamadı.
Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Kunde topu rakibine kaptırıyor.
Hop. Hop.
Geçiremedim şu topu ya.
Hop. Hop. Hop hop hop.
Güzel bir pas düşüncesi.
Kalorifer <laughs> aldı. Kalorifer.
Julien Timber.
<laughs> Dilime takıldı o ses şey.
Gyökeres.
Ya geçir be, geç be.
Ve bu
<laughs>
Ne
ara pası
No.
oldu, offside mi?
denemesinde bayrak kalkıyor.
Offside.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Evet arkadaşlar, offside'e düştüm. Ya. Adam da orada top alamamış.
Saka koş bebeğim be. Koş bebeğim, bir şeyler yap ya.
Saka.
Ha?
Saka da çok kötü oynuyor bence, çıkar.
Tehlikeli geldiler fakat bir pas arasıyla atak sona erdi.
Ne oldu başka? Var mı istediğin?
Sen de bir tek Declan Rice güzel oynuyor.
Oyunu iyi okudu ve tam zamanında araya girdi.
Diğer hepsini çıkarttın mı yani?
Evet. Bukayo Saka'ya.
Arsenal şimdi kanatta boş bir alan yakaladı.
Ulan.
Orta için müsait pozisyon. Şimdi kaleye vuruyor.
Ne lan?
Muhteşem bir müdahaleyle Saka.
Hadi Saka.
Ve
Lan.
Adamsın kaleci.
kaleci uzanmayı başardı.
Hadi birazcık atağa çıkın be.
Rafinha.
Rafinha. Rafinha.
Ya. Hop.
Rafinha.
Lan.
Çok güzel şut çektim baba.
Ve
<laughs>
Aferin.
çıkıyor. Barcelona
<laughs>
Şey için bastım.
taç atışıyla oyunu başlatacak.
Topu alsın diye.
Ve yardımcı hakem
Ha, offside.
Offside.
offside'ı gördüm diyor.
Ben niye durmadan offside'lere düşüyorum ya?
Boşver, hiç olmazsa adamın aradan kaçmaya çalışıyor. Bizimkiler de öyle bir şey de yok.
<laughs>
Aradan kaçmaya uğraşmıyor kimse.
Hop hop.
Rakibini geçmeyi başarıyor. Ve takım arkadaşı topu kazanmayı başardı.
Aha. Orada pas verdim de pek işe yaramadı.
Hadi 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 hadi.
Gyökeres. Çok iyi kurtardı.
Hadi be. Normalde şey yaptım biliyor musun?
Ne?
İçerideki takım arkadaşlarına doğru
Pas mı verdim?
Orta açtım içeri.
gönderdi.
Ama
Lamine Yamal.
kalorifer indir onu aşağı.
<laughs>
Hop. Bir şey yok, bir şey yok.
Adam
Lamine Yamal topu rakip yarı sahada taşıyor.
Aslında fauldü de devam ettiğim için şey yaptım. Kalorifer tut be, bir şey yara ya.
Araya girerek topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek.
Hop. Lan.
Üst direkten Dönüyor. Ve kaleci direkten dönen topu rahatça kontrol ediyor.
<laughs> Onu ben nasıl geçtim baba?
Kaleci için şans anı.
Ha?
Direkt önce gole isim vermedi, sonra da
Ne bileyim ben.
Hayır hayır hayır.
topu kalecinin yakınına doğru sektirdi.
Önemli bir hücum şansı.
Helal be.
Gyökeres ve top
Yakınlar.
Oh, zor zahmet gidiyor.
ağlarla buluştu.
Yakınlar mı?
Gayet değil be. O ismini söyleyemediğim şey.
Köln. Köln. G, G, Köln.
Gıyı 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 kere.
<laughs> Diyor
Bu arada biraz önceki hareket nedeniyle sarı kartı görüyor.
Diyor Kerez.
Faulü net biçimde görüp aklının bir köşesine yazmıştı.
Ha, sarı yemiş benim kalorifer.
Koleri.
Harika bir müdahaleyle topu kaptı.
Ben kalorifer yemek seviyorum.
<laughs> Kalorifer. Allah Allah. Ananas.
Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı.
Ananas.
Hayır, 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 hayır.
Ananas. Evet, Lewandowski de çok kötü oyuncu ya.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Ah be Saka.
Hop.
El Saka.
Lewandowski topu kaptırdı.
Nasıl o ya? Nasıl sende kaldı o top ya?
Kaleye vurdu.
Bende kalan o toplar.
Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti.
Ya dayı.
Devringaya, devringaya, baya, şaya. Şöyle böyle oldu ama bir türlü gol atamıyoruz.
Uzak mesafeden kaleyi düşündü. David Raya için basit bir kurtarış.
Atağa çıkıyoruz, tamam, iyi, mükemmel de gol atamıyoruz.
Arsenal top kaybı yapıyor.
Çok şey vuruyorsun. Hop.
Şut engel oldu.
Senin kaleciler sakatlandı galiba.
Sakatlanmadı ya. Sarı kart var. Aa sakatla.
Emin misin?
Ona sakatlandı ya.
Emin misin baba? Kalorifer sakatlandı.
Kunde topu rakibinden almayı başarıyor.
Ben çıkaracağım şimdi onu.
Hop hop hop. Senin kalorifer sakatlandı vallahi.
Kalorifer sakatlandı.
Ama
Onun yerine kim alacağım? Adam yok ki.
onun ısısı bir türlü gitmez mi ya sakatlanınca?
Gavi.
Sen oynattıydın hatırlıyor musun?
Neyi?
Gyökeres.
Birini sakat sakat full oyun oynattıydın düzelmedi.
Arsenal topu kaybediyor.
Neden? Çünkü onu seviyorum.
Aslında öyle bir şey olsa kenara çekseler mesela.
Bu arada maça bir dakika ekleniyor.
<laughs> Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar.
Tamam. Dur bekle şeyi dışarı alayım ben kaloriferi.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
<laughs>
Onun yerine koyayım sen. Bekle.
Takım yok.
Elleme Eraycığım.
Allah.
Bekle dediğim zaman bekle, tamam mı?
Tamam. Dur, bu şimdi nerede oynuyor bu Rashford? Nerede oynuyor baba?
Ya ben kendi şeyim var. Bu var. Onun yerine koyabileceğim.
Nerede oynuyormuş? SL neresi?
SL Rafinha ile aynı yer sanırım. Ama onunla değişmez yani.
De Jong'la değiştireyim mi?
Yok, girmez o şu an. Girmez.
Olsun ya.
Sen bilirsin.
Değiştirdim. Evet.
Sırf adı var diye sokuyorsun değil mi oyuna?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza, yani ilk yarı bitti, şimdi maçımıza devam ediyoruz.
Ve ikinci 45 dakika başlıyor. Arsenal ilk 45 dakikayı bir gol farklı önde kapatmıştı.
İlk yarı 1-0. Arsenal'in üstünlüğü var.
İkinci yarı bakalım.
Tabii üstünlük diyemeyiz. Çünkü zor zahmet attık. Eray'ın şeyleri daha fazla, şutları.
Pas güzel.
Hayır.
Şimdi skora dengeyi getirebilir.
Helal lan.
Ve kaleciden başarılı bir müdahale.
Raya. Dön topu. Yapıştırdım.
Bulamıyorum.
Top dışarı çıkıyor. Barcelona taç atışı kazanıyor.
Saliba bu pası kesmeyi başarıyor. Beraberlik şansı.
Offside. Offside.
Top ağlarda gol!
Kim lan o?
Müthiş bir gol!
Pedri.
Uzaktan öyle bir
Pedri.
İyi goldü.
vurdu ki
Dur bakayım.
Pedri.
kaleciyi çaresiz
Basmasaydın ya.
Ben basmadım ki.
bıraktı.
Sen bas.
Skorda denge var. 1-1.
Mükemmel bir gol. Senin golünden daha güzel bir gol.
Saka.
Hop.
Orası öyle. İyiydi de izletmedin işte.
Rakibi önde karşılayarak araya giriyor.
Niye izleteyim?
Çıktık pası. İzlesen iyiydi çünkü. Güzel. Belki arkadan göster.
Çok oyalanınca top kalecide kalıyor.
Arkadan gösterince güzel göster gözüküyor şeyler.
Hop hop. Ben gidiyorum. Göster herkese gerçek yüzünü.
Pedri.
Onlar arkadan havlar havlar la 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 la.
Barcelona topu tutamadı.
Dedim ki her şey bende var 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 var. Baba.
Hı.
Arsenal arkadan havlar var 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 var. <laughs>
Ya o.
Topu rakibinden almayı başardı.
Yavaş Pedri'ye faul yapan kendisine de faul yapar.
Ya o. Kalk kalk kalk.
Kaleciyi zorlayabilir.
İyi alışın ha. Uzaktan bir
Kaleci iyi
İyi alıştım,
gol attım diye.
pozisyon alıyor ve bu şutu kurtarıyor.
iyi alıştım. Alışınca insan durmadan oradan vuruyor.
Gyökeres.
Hop, hop,
Saka.
Ona değil ya.
hop.
Yani Allah Allah.
Pedri bu pası kesiyor. Birebir de etkili.
Şimdi Lewandowski.
Çok sert bir vuruş, üstten dışarı gidiyor.
Ya bak direkteki direğe şey ama da arkadaki direğe şey gitti ya.
Biraz alçaktan gitse muhtemelen şu anda tebrikleri kabul ediyordu.
Orayı şey yapmadan oraya mı şey yap?
Şaka gibi. Hop.
Kaleyi düşündü ve tehlikeli topu engelledi.
Benim adam mı çarptı lan?
Evet.
Bu arada tribünlerin desteği de artıyor.
Benim adam çarptı. Ben nasıl öyle vurabildim?
Takımlarının bu kornerle öne geçmesini istiyorlar.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Ulan şaşkaza şey buldum. Bir tane tuş buldum. Ne yapıyorsun?
Ve top out'a çıkıyor.
Dağa taşa mı atıyor? Ha, oldu. <laughs> Niye bekliyorsun hala?
Baba ne tuşa bastın ekran öyle oldu lan?
Ne bileyim ben. Bir de izliyorsun ya. Top sanki şey olacak mı?
Zubimendi. Saka.
Belki olur, nereden biliyorsun?
Barcelona'dan top kaybı. Uzak mesafeden şansını deniyor. Uzak mesafeden füze gibi bir vuruş yaptı, isabetli
Niye sokuyor?
Saka değiştir.
olmadı.
Ya oldu.
Bu kadar uzaktan kaleyi tutturmak zordur ama epey yaklaştı.
Niye ya? Fernando Torres güzeldir mesela. Fernando Torres. Yuh.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
O nasıl bir müdahaleydi? Hop. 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 Hop.
Ben niye tek kale oynuyorum ya?
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Niye hiç ileri gidemiyoruz biz?
Oh.
Biçtin adam, biçtin.
Hakem düdüğünü çaldı
Hiçbir şey yok.
Ver sarıyı hoca.
ve Arsenal'e serbest vuruşu verdi.
Sarı. Hiçbir şey yok. Sarı yok. Kırmızı yok. Hiçbir şey yok baba.
Ya adamı biçiyorsun.
Bak sarı yok. Normal. Uyardı sadece. Hop. Oğlum yürü git be.
Ya bunu da ver artık ya.
Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir.
Sarı değişti.
Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu
Sen
Değişti.
kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
değiştin. Sorusu.
Hı. Sen bunu atamazsın asla. İnanıyorum. Pas vermişsin.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kritik bir pozisyon.
Atamadı.
Kuvvetli bir vuruş yaptı
Atamadı.
Nasıl ya?
ama bu top isabetli değil.
Atamadı. Atamadı ya. Atamadı ya.
Az farkla kaçırdı.
Atamadı. Nasıl atamadım baba?
Aslında çok ciddi bir tehlike olabileceğini göstermiş oldu.
Kalenin önündesin. Nasıl atamadı?
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Önünde hop. Şeyle.
Pazar.
Rafinha topu merkeze doğru taşımaya çalışıyor.
Ah be.
Kendi ceza alanında temiz bir müdahale.
Sen tek kale mi oynuyorsun baba?
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Ya nasıl?
Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
Gol yok mu ya?
Bir şey yok kardeşim ya.
Ve bu kontradan elleri boş dönüyorlar.
Nasıl yok ya?
Bir şey yok.
Karşı hücuma çıktıklarında süratleriyle ne kadar
Aa harbi yokmuş ya.
Ne bir şey?
tehlikeli olabileceklerini gördük.
Bir şey olmasını mı bekliyordun?
Evet.
Daha iyi bir son vuruşla golü bulmaları işten bile değil.
Ne orada ben kaymadım ki adama.
Ve bir şut. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Ne uzadı lan kaleci.
Evet ya. Hop.
Kalecinin boyu 2 metreyi geçti.
Lamine Yamal topu rakip kaleye doğru taşımak istiyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti.
Çok bencil davrandın. Orada ara pas atsaydın gol atardın.
Ve top çıkıyor.
Aynen.
Barcelona taç kullanacak. Ve iki takım da topun kontrolünü sağlayamıyor.
Bak benimki
Barcelona tribünlerinde galibiyeti getirebilecek o gol için nefesler tutuldu.
kendime
Acaba takımları bu maçı kazanmayı başarabilecek mi göreceğiz.
baba.
Hı.
Arsenal arkadan.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
Devam, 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 devam. Hadi, hadi Saka, hadi.
Evet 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 evet.
Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Kurtarışını yapıyor ama bu top kalecide kalmıyor.
Oh be. 5 dakika kaldı.
Gol yedi.
Ve gol!
Hayır hayır hayır.
Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar.
Asla. Asla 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 asla.
Declan Rice.
Bu gol maçı kazandırabilir.
Asla. Gol atacağım.
Yavaş.
Gol atacağım.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar.
Hayır. Buraya.
Barcelona son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Hala şansı var. Kaleci bu top muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks.
Bu tarafa atıyorum kurtarıyor. Bu tarafa atıyorum kurtarıyor.
İnanılmaz.
Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Arsenal topu kaptırıyor.
Hayır. <laughs> Biter biter.
<laughs>
Ve maç bu düdükle sona eriyor.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızda ben yendim.
Arsenal sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Evet, babam yendi.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir maç izledik.
Hepinizi seviyoruz.
Diyoruz.
Son dakikalarda gelen golle kazanmış
Şuradan da bir ufak kalp.
Efek kalife.
olabilirler. Ancak bence kazanmayı hak
<laughs>